Gücünü alıp kabul et diyoruz biz genellikle. Peki güç nedir? Güç kaba kuvvet değildir. Güçlü olduğunuzu ispat etmek değildir. Güçlü olduğunuzu ispat etmek için savaşmak, mücadele etmek, ispat etmek, tırnaklarınızla kazımak, kendi ayaklarınızın üzerinde durmak, yıkılmamak gibi şeyler değildir güç. Bunlar güçlü olmaktır ya da güçlü olduğunu ispat etmektir. Gerçek güç nedir? Gerçek güç her şeyi kolaylıkla yaratma kapasitesidir. Ve gerçek güç seçimdir ve diğer gerçek güç farkındalıktır. Bunlar varsa sizde, siz gerçekten güce sahipsiniz. O yüzden seçerseniz her şey mümkündür. İmkansız dediğiniz, olmaz dediğiniz şeyler bile seçerseniz mümkündür. Ve seçerseniz her şey kolaylıkla yaratılır, kolaylıkla yaratırsınız. Farkında olursanız da farkındalığınızla birçok başınıza gelecek kötülük, zor durum, hoşunuza gitmeyecek ya da ağır dediğiniz şeyleri yaşamak zorunda kalmazsınız ve hafiflikten yaşarsınız farkında olursanız. O yüzden güç seçimdir, güç farkındalıktır ve güç her şeyi kolaylıkla yaratmaktır. Ve seçerseniz, seçim gücünüzü elinize alırsanız kolaylıkla para yaratabilirsiniz. Kolaylıkla kendi işinizi yaratabilirsiniz. Kolaylıkla müşteri yaratabilirsiniz. Kolaylıkla kilo verebilirsiniz. Kolaylıkla sigarayı bırakabilirsiniz. Kolaylıkla mutlu bir ilişki yaratabilirsiniz. Ve kolaylıkla lükse sahip olabilirsiniz. Kolaylıkla seçtiğiniz hayatı yaratabilirsiniz. Çünkü seçerseniz her şey mümkündür. Seçerseniz imkansız diye bir şey yoktur. Ama size seçemezsiniz denildi ya da bir tek şey seçeceksin, bir tek şansın var, bir tek hakkın var. O yüzden dikkatli ol dendi ve siz o zaman seçme kapasitelerinizden vazgeçtiniz. Biz Access'le sizin seçme kapasitelerinizi yeniden elinize alıp gerçekten güç olarak kendi hayatınızı yaratmanıza katkı olmak. Evet, seçmenize engel olan bakış açılarınız, travmalarınız, blokajlarınız varsa onları fark ettirip, onları bulup temizleyip sonra sizin seçebileceğiniz ve kendi hayatınızı kolaylıkla yaratabileceğiniz bir alana getirmektir. Peki siz gerçekten gücünüzü alıp kabul etmeye, seçme gücünüzü alıp kabul etmeye var mısınız? Ve her şeyi seçmeye, kendinize izin vermeye var mısınız? Cevabınız evet ise sizi Access'le tanışmaya davet ediyorum. Ve eğer bu tarz bilgilendirici videoların devamını istiyorsanız lütfen beni Huriye Evrim Akdağ kanalından takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.